Casablanca güne başlıyor. Sabah saat 9 civarları. Karşıdaki caminin ismini de sordum. Mosque Yasir dediler. Henüz daha şehri gezmeye başlamadım ama şu palmiyeleri falan görünce hoşuma gitti açıkçası. Her zaman söylerim. İnsanoğlu bir kuş misali. Evet. Fas'ın Casablanca şehrindeyim. Casablanca sabah 9-10 arası. Hafta sonu. Casablanca'da dükkanlar hep böyle revaklı arkadaşlar. İş merkezlerinin altında böyle revaklar var. Her yer böyle. Bu Konya'da yaptılar ama esnaf hiç memnun olmadı. Bu revaklar yıkılsın diye protesto etmişlerdi. Çünkü dükkanlarının cephesini kapatıyormuş, iş yapamıyorlarmış. Ama vatandaş için de güzel. Örneğin kar yağdığında, yağmur yağdığında ıslanmadan alışverişlerini yapabiliyorlar. Evet, Casablanca metrosu önümüzden geçiyor. Otelime yakın bir nokta. Check-in saati çok geç olduğu için etrafı biraz dolaşmak istedim. Hastalıktan dolayı sesim de çok kısık. Biraz önce bahsettiğim gibi Casablanca'da bütün iş merkezleri böyle revaklı. Evet. Bu şekilde revaklardan oluşuyor. Bütün şehir böyle. Her zaman dediğim gibi insanoğlu gerçekten kuş misali. Dün akşam İstanbul'dan uçağa bindim. Aynı gün içerisinde Kuzey Afrika'ya geldim. İnsan istedikten sonra her yere gidebilir. Ben beğendim Casablanca'yı arkadaşlar. Yani birçok gezgin fazla turistik bulmadığını söylüyor ama bence gayet keyifli. Şu palmiye ağaçlarının görüntüsü bile yeter. Ben 3 çeşit ağacı çok severim. Palmiye, zeytin ve Turunçgiller. Herhalde bunda da bizim Konya'da büyümenin etkisiyle bizim oralarda bu ağaçlardan olmadığı için olmayan şeye özlem duyuyorum galiba. Şehirde hem Fransız hem İspanyol hem Portekiz etkisi var. Bu yüzden güzel bir mimarisi var. Şu an ben çok turistik yerlerine gitmedim. Otelde check-in işlemlerinin yapılmasını bekliyorum. Sadece otelin etrafını geziyorum şu anda. Sabah saatlerinde. Burada hava çok geç aydınlanıyor. Bir de Türkiye ile arasında 2 saat zaman farkı var. Yani sabah 9'dan önce hava açık aydınlanmıyor. Evet, otel hala bu lanet olası check-in'i yapmadı. Bu yüzden aylak aylak etrafı dolaşıyorum uykusuz halde. Böyle bir binaya geldim. Sanırım bir alışveriş merkezi. Şimdi içine gireceğiz, göreceğiz. Tipik Afrika ülkesi. Ağaçlar çok güzel, etraf. Ama bu şehir çok sakin geldi. Yani sakin ve rahat geldi. Beğendim açıkçası. Ki bu Fas'ın en beğenilmeyen şehri aslında, fazla turistik bulunmuyor. Bu bile bu kadar güzelse diğerleri gerçekten de beklentilerimi yüksek tuttu. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, binanın içine girdim. Şaşırdım. Burası aynı zamanda tren istasyonuymuş. Casa Voyagers. Hem alışveriş merkezi hem de tren istasyonu.
سيداتي سادتي، المرجو من المسافرين المتجه إلى مناطق الهبوط. سيداتي سادتي.
Selamlar. Casablanca'da ikinci günüm. Şu an Casa Voyager'a geldim. Burası bir tren istasyonu. Casablanca'da iki tane tren istasyonu var. Bunlardan bir tanesi Casa Voyage, diğeri Casa Port.
Burada şimdi Rabat için hızlı tren bileti alacağım. Casablanca için şunu söyleyebilirim. Gerçekten de yaşanılabilir bir şehir. Çünkü Atlas Okyanusu'nun kıyısında iklimi çok güzel ve yemekleri yenilebiliyor. Burası hem modern bir Avrupa şehri gibi aynı zamanda da oryantalist bir şehir. Yani mistik, her yer güzel. Casablanca için aslında çok turistik değil diyorlar ama aradığınızda çok yer var. Yani Casablanca'nın gezginler tarafından en az turistik bulunan şehri böyleyse diğer şehirlerinde beklentiyi gerçekten yüksek tuttum. Tabii bu Marakeş değil ama yine de çok güzel bir şehir. Etrafta böyle Akdeniz iklimini yansıtan ağaçlar var. Palmiyeler ve böyle turunçgillere benzer ağaçlar var. Tramvayı da görüyorsunuz. Biraz sonra o tramvayla Muhammed 50 meydan var. Oraya gideceğim. Açıkçası birçok Avrupa ülkesine göre yaşanılabilir bir şehir. Yani Avrupa'nın birçok yerini tercih etmem ama yaşamak için Casablanca'yı tercih edebilirim. Gerçekten de güzel bir şehir. Ama diğer şehirlerin çok çok daha güzel olduğu söyleniyor. Çoğunlukla Casablanca temiz mi diye soruyorlar. Evet, gördüğünüz gibi yollar her yer tertemiz. Sadece bazı restoranlarda hijyen sıkıntısı var ama bunun genelinde çok temiz, insanları yardımsever ve Müslüman bir ülkede olmaktan dolayı rahat ediyorsunuz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Daha gezilecek çok yer var. Hoşçakalın. Karşıda iki tane arkadaş şarkı söyleye söyleye gidiyor. Casablanca halkı, Fas halkının geneli berberilerden oluşuyor. Bazı insanların üzerinde de berberi kıyafetlerini görüyorum. Gerçekten turistler için güzel bir şehir burası. Yani Fas beklentilerimin çok ötesinde bir ülke oldu benim için. Gerçekten de gezilip görülesi bir yer. Burayı bir Arap ülkesi gibi hayal etmeyin. Yıllarca Fransız sömürgesi olduğu için ve aynı zamanda İspanyollar ve Portekizler de burada hüküm sürmüşler. Bakın size ne göstereceğim. Kaldığım otelin hemen bitişiğindeki binanın altında bir market bulunuyor. Bizim meşhur 3 harfli marketler. Arkamda Casa Voyager var. Casablanca'nın tren istasyonlarından bir tanesi. Şimdi buraya gidip Rabat için bilet alacağım. Hızlı tren bileti. Casablanca'nın tramvay hattı üzerindeyim şu anda. Gayet modern bir şehir. Her yer gerçekten temiz. Yani genellikle insanlar bana Casablanca, Fas temiz mi diye soruyor. Evet arkadaşlar, yollar, caddeler gördüğünüz gibi tertemiz ve bakımlı. Yalnız restoranlar, dükkanlar için bunu çok söyleyemeyeceğim hijyen konusunda. Yani temiz güzel olanları da var ama bazıları temiz değil.
Bir de şu ağaçlar çok hoşuma gitti arkadaşlar. Casablanca'nın her yerinde bu ağaçlardan ve palmiyelerden var. Güzel bir Akdeniz havası yaratmış. Casablanca Atlas Okyanusu'nun kenarında bir şehir. Havası da çok güzel. Ne çok sıcak ne soğuk. Şu anda kış mevsimindeyiz. Ocak ayındayım. Ocak ayındayız fakat hava gayet güzel. Hatta biraz terliyorum da. Evet, Casablanca'ya genellikle insanlar bloggerların yazılarında okuduğum kadarıyla çok turistik değil, bu şehirde bir şey yok diyorlar ama siz onlara bakmayın. Araştırdığınızda gerçekten güzel, nezih yerler var. Bir de bu şehrin ikinci bir yanı var. O da Old Medina dediğimiz bölge. Genellikle sadece bu şehirde değil, birçok yerde böyle. Şehir iki bölgeden oluşuyor. Bir eski şehir, bir de yeni şehir. Old Medina'ya dün akşam gittim. Bugün yine gideceğim. Bizim Eminönü, Sultanahmet gibi bir yer ve gayet güzel. Evet, tramvay da geliyor. Casablanca tramvayı. Evet, Casablanca güzel şehir fakat diğer şehirleri Casablanca'dan çok çok daha turistik ve güzelmiş. Gidip göreceğiz. En az turistik olan yeri bile bu kadar güzelse diğer yerlerde insan beklenti haliyle yüksek tutuyor.